Şimdi sizlerle Türk Çocuğusun şarkısını söyleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Varlığın bir başka, durup da bir baksan, bir ucu Sultan Mehmet öbür Mimar Sinan. Feyz almadan gidersin Yunus ve Mevlana'dan, kaldırıp başını yerden semaya bakmazsan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alimlerin iklimindesin. Bugün yürüdüğün o ışık hüzmelerinden, kimler geçti nasıl, nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Bir ulus bize bırakan önderimiz dahi adam, Mustafa Kemal Atatürk asil kumandan. Yüreğin çırpınmalı bahsedince vatandan, Yurdun o çığlıklar Mehmet Akif Ersoy'dan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alimlerin iklimindesin. Bugün yürüdüğün o ışık hüzmelerinden, kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Sizlerden de bu şarkıyı söyleyip videolarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Gününüz kutlu olsun.